Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalım Benim Örgüm'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde böyle bir bebek yünü var. Bu bebek yünüyle güzel hem bebekler için hem de yetişkin hanımlar için kullanabileceğiniz bir yelek örneği göstereceğim. E, bence en çok yelek örneğine yakışacak bir model. Hemen e, tığımı da gösterip başlamak istiyorum arkadaşlar. Tığım gagalı şişim iki buçuk numara. Birazcık zincir çekerek başlayacağım. E, zincir çekerken bazı örneklerde zincir sayısı önemli olmuyor ama bu örneğimde zincir sayısı önemli olacak. E, kaç tane motif üzerinden gitmek istiyorsam her motif için beş tane zincir çekiyorum. Daha sonrasında da kenarlarda ikişer tane bırakacağım. Her kenar için iki tane daha e, zincir çekiyorum. Şöyle bir sayalım zincirimizi. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş oldu. Bu motiflerimi oturtmam için yeterli. Mantığını anlarsanız ben zaten daha büyük bir parça hazırladım. Onun üstünden de yapılışını göstereceğim. İki tane bir kenarı için, iki tane de bir kenarı için ördüm. Şimdi ilk sırada her zaman yaptığımız gibi ilmek alarak devam ediyoruz. Üstte kalan ilmeklerden birer birer giriyorum. Ee, sayısı az olduğu için şimdi hemen çabucak anlayacaksınız. Gidip gelmesi kısa sürecek. Hepsinden teker teker giriyorum. Tığımın üstündeki sıklığa göre, e, tığımın kendinden gelen, kalınlığından gelen sıklığa göre devam ediyorum. Çok geniş ya da çok dar olmayacak. Bu şekilde hepsini yapıyorum. Geri dönüşte modeli kurarak döneceğim arkadaşlar. Üstte kalan tek telden giriyorum. Dediğim sayılarla giderseniz sizinki de benimkiyle aynısı olacaktır. E, ne büyüklükte bir e, örgü başladıysanız ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle göstermiş olalım arkadaşlar ilmeklerimizi. Şimdi buradan sağda ve solda kalacak olan, kenarda kalacak olanları örerek başlıyorum. Birinciyi tek çıktım. İkinciyi iki çıkıyorum bu şekilde. Bunu iki çıktıktan sonra üstüne bir, iki tane zincir çektim. İki zincirimi çekiyorum. İki zincirimden tığımda kalan ilmeğimle beş ilmek kaydırıyorum. iki, üç, dört, beş ilmek kaydırıyorum. Bu beş ilmeğimi düğümlüyorum bu şekilde. Üstüne şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine bu tığımda kalan ilmekle beş tane ilmeğimi düğümlüyorum içinden geçerek. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine burada iki, dört, beş ilmeği tığımda kalan ilmekle düğümlüyorum bu şekilde. Buradan arkadaşlar tekrar yapacağım çünkü ipimin katını açtım.
Tığımda kalan ilmekle beş ilmeğimi çektim. Düğümledim. Üstüne bir, iki. Kenar olduğu için iki tane zincir çektim. Aralarda beşer zincir çekerek devam ediyordum. Şöyle yakından da göstereceğim size. Daha güzel fark edilsin. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada kalan iki taneyi normal tek çıktım önce, sonra ikisini birden çıktım. Geri dönüş için şuradaki ilmeğimi biraz geniş bırakıyorum. Kenar ilmekleri olduğu için bunu örmeyeceğim ama ikinciyi önce düz örüyorum. Sırada burada iki tane zincirim vardı. Altta ilk sırada yaptığımız gibi bir, iki tane, iki zincirden birer ilmek çıkarıyorum. Topladığım tepedeki ilmekten bir ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Aradaki bu zincirlerimden de dörder ilmek çıkaracağım. Beşinci zincirle topladığımız için zaten o beşinci zinciri fark etmeyeceksiniz. Fazlalık olmayacak arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, dört ilmeğimi çıkarttım. Beşinciyi tepeden çıkarıyorum böyle. Sonra sıradaki zincirimde tekrar dört ilmek çıkarıyorum. Beşinciyi yine tepeden çıkaracağım. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim. Beşinciyi yine topladığım tepeden çıkarıyorum. Burada da kenar ilmeğinden sonra iki tane zincir çekmiştim. O iki zincirimin de içinden giriyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Böyle oldu. Şöyle göstereyim. Bu kısmını yaptıktan sonra kenar ilmeklerine sıra geldi. Birinci kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci kenar ilmeğimi yine düz ördüm bu şekilde. Bunu her seferinde örüyoruz. Çünkü model birazcık esnek oluyor. Normalde Tunus ilmek, Tunus örnekleri pek esnemez ama bu örnek esnek oluyor. Bu nedenle örerek gidiyoruz ki o esneyi, esne, esnemeyi kurtarsın, kurtarabilsin diye. Yine birinciyi tek çıktım. İkinciyi iki çıktım. Üstüne iki tane zincir çekiyorum ikinci sırada. E, tığımda kalan ilmekle beş ilmeği düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bu tığımda kalan ilmekle beşinci zincirimle yani sıradaki beş ilmeği düğümlüyorum. Örneğin birazcık oluşmaya başladı. Yine üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımdaki kalan ilmeğimle sıradaki beş ilmeğimi topluyorum. Kenar ilmeklerine geldiği için artık iki tane çekiyorum. bir, iki, birinciden çıktım, ikinciden çıktım. Şu kenarını biraz gevşek bırakıyorum. Bunu örmüyoruz kenar olduğu için. İkinciyi düz ördüm. Buradaki var olan iki zincirimden de ilmeğimi çıkartıyorum. bir, iki. Topladığım ilmeğimden çıkartıyorum. Şuradaki zincirlerimden de dört ilmek. Şu aradaki zincirlerden dörder ilmek çıkıyor arkadaşlar. Ona göre dikkat ederek giderseniz aynı oluyor. Hiçbir fark olmadan kolayca yapabilirsiniz. Dediğim gibi normalde tunus örnekler kalıp gibi kalır. Özellikle ben süveter veya kazak tipi bir şeyde kullanmayın. Giydirip çıkarması özellikle bebeklere çok sıkıntılı oluyor de-, demiştim daha önceki videolarda. Ama bunda öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu örnek gayet esnek oluyor. Rahatça esnetilebilir. Şimdi birazcık yapmış olduğum var. Onu da göstereceğim esnekliğini size. Yine sıradaki zincirimden de bu şekilde dörder dörder her zincirden bir tane alarak çıktım. Bir sonrakine topladığım ilmeğime girdim. Şurada iki zincirim vardı. Yine o iki zincirimden de ilmeklerimi çıkartıyorum. Hafifçe ilmeklerim geniş. Tığıma göre geniş ama tığım e, özellikle ilmek çıkarma işini kolaylaştırdığı için biraz ince tercih ettim ben. Birinciyi düz ördüm. İkinciyi düz ördüm bu şekilde. Birinciyi tek çıktım. İkinciyi iki çıktım. İki zincir çekiyorum burada. Buradan tığımda kalan ilmekle tekrar dolamıyorum. Tığımda kalan ilmekle de beşini birden çıktım. Düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımdaki ilmekle beşinden birden çıktım. Düğümledim. Yine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Hepsinden birden çıktım. Düğümledim. Bitirirken iki zincirle bitiriyorum. Birinci ilmeğimden çıktım. İkisinden bir çıktım bu şekilde. Şimdi benim daha önceden çoğalttığım var demiştim. Onu göstererek onun üstünden devam etmek istiyorum. Yine aynı renkle yapmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bebek yeleği yapmak için çok uygun gerçekten de. Ee, hem şöyle esnekliğini göstermek istiyorum. Şu şekilde tutacağız. Esnekliği gerçekten çok esnek. Normalde tunus örneklerde pek bu kadar esneklik olmaz. Ee, dediğim şekilde devam ederseniz kenarları da e, aynı şekilde muntazamlıkta ilerleyecektir. Hemen bundan da birazcık göstermek istiyorum. Sonrasında videomuzu tamamlayabiliriz. Yine burada da ilk başladığım ilmeğimi örmüyorum. İkinciden biraz netleştirelim. İkinciden ikinciyi düz örüyorum. Burada iki zincirim vardı benim. O birinci zincirimden girdim, ilmeğimi çıkarttım. İkinciden girdim, ilmeğimi çıkarttım. Tepede topladığım noktadan girdim, ilmeğimi çıkarttım. Sıradaki zincirlerimden dört ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine toplama noktasından ilmeğimi çıkarıyorum. Yine Sıra sıra tüm zincirlerden ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. on dakikada ben bu kadar yapıverdim hemen. Eminim ölçülü gitsem bir sabah başlayıp akşama kadar önemli bir bölümünü örüp bitirebilirim. Şu anda tepe noktasını saymazsak dört tane olacak. dört tane yaptım zincirime. Tepeden tekrar giriyorum. Yine sıradaki zincirden de ilmeklerimi çıkartarak ilerliyorum. Aynı mantıkla biraz önce anlattığım şekilde git gel yapıyoruz. Model anlaşıldığına göre bence istediğiniz büyüklükte, istediğiniz ölçüde başlayarak ihtiyaç duyduğunuz şekilde örebilirsiniz. Kolay bir model ve çok yapması zevkli olan modellerden bir tanesi. Şöyle de göstermek istiyorum tığdaki görüntüyü. Yakından da göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. İnşallah herkes yapar, güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullanır.